Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Heybet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu videoyu çekmemin amacı yorumlarda bazı kendini bilmiş ve kötü insanlar var. Bazı iyi insanlar da var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ben onların yorumunu gördüğümde onların yorumunu engelleyip siliyorum. Yani kendileri bir şey başarmadıysa birilerinin de gelip başarmasını engellemeleri çok kalp kırıcı ve çok terbiyesiz bir hareket. Yorumlarda bazı kişiler de hesap tartışmış, hesap çöp falan filan. Kardeşim, ben burada emek hesabı yapıyorum. Ben öyle hava dağıtmıyorum hesabıma. Yani senin hesabın full olsun olmasın ama ben yine de senin de lobine girerim. Ama insan olman önemli benim için. Şimdi burada da vermeyeyim onun ismini. Kendisi bilir kendini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben böyle size video paylaşıyorum. Bot olup da olmamam önemli değil. Kim olup da olduğunu önemli değil. VS atmak isteyenler arkadaşlık isteği atsın, kabul ederim. Yazmanız için abi YouTube'dan geldim yazarsınız. Benden büyük olanlar da kardeşim YouTube'dan gelsin yazsın. Ben hepsini kabul ederim. VS de atarım. Yenilirim de yenilmez mi fark etmeyeyim. Fark etmez. Direkt videoyu da paylaşırım. Kim kötü yorum yaparsa umurumda değil. Yani burada kendimize bir gelecek, bir kamerayla alışmış ve YouTuber olmaya çalışıyoruz. Bazı kendini bilmiş insanlar bize hakaret ve terbiyesiz hareketler yapıyor. Olmuyor yani. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan dediğim gibi YouTube kanalımda ID var orada. ID'ın oradan şey yaparsınız arkadaşlar. Ben oraya ID linki bırakacağım. Oradan arkadaşlık isterseniz PUBG'den. Dediğim gibi arkadaşlar, kendini bazı bilmiş insanlar var. Eğer uğraşmak istemiyorsanız hatta şurada da bak ID'm var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kopyala yapıştır yaparsanız atarsınız oralara, yaparsınız. Yani kendini bilmiş insanlar bu dünyada çok var. Başka bir şey demek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka diyeceğim bir şey yok. Videolarımdan da haberdar olmak için video çanı tümünü almayı unutmayın. Yani şu an çok kötü hissettim yani o yorumları gördüğümde. Hepinize yorumlarınıza bakıyorum ve cevap veriyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Hoşça kalın. Kanala ve videomuza da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.